Skyline GTR'ın yeni bölümünden tekrar herkese merhaba. Biliyorsunuz bu sezon kapanışına kadar iki söz vermiştim. Araba yere basacak dedim ve boyanmış olacak dedim. Bir takım değişikliklerden dolayı boyayı bu sezon gerçekleştiremiyoruz ama o sözümü başka bir içerikle değiştiriyorum. Araba yere basacak ama 4x4 olarak yere basacak diyorum. Ve arabayı 4x4 yapabilmek için bugün yüklüyorum.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Doğum günü kutlu olsun.
Sağ ol senin de.
Ne?
Gel ufak bir şey. Çam sakızı çoban anahtarı. Hediye paketi yapamadım, kusura bakma.
Oo canım benim ya. Bana teyp hediye etti. Çok çok vallahi mahcup oldum. Teşekkür ederim Erdem. Bomba bir tesadüf. Erdem'le ben aynı gün doğduk ve Erdem beni utandırdı çünkü bana sağ olsun çam sakızı çoban araba diyerek teyp hediye etti. Kamyonet alırsak oradan buraya getiririz. Lap lap hallederiz. Dur. Gel. Gel. Gel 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 gel. Neyse baba, R34'ü yükledik. Dost doğru Hakan abinin garajına. Hakan abi de bu kadar çok konuştuk ama ilk defa R34'ü görecek. Baba ne haber?
Arabada fren pedalı görmedim. Direksiyon görmedim.
Yok, hiçbiri yok abi.
Biraz daha sağ yap. Azıcık, azıcık sağ yap.
Çok rahat gidiyoruz abi.
Biraz daha çevir.
Çevir.
O taraf nasıl? Topla şimdi.
Burası çok güzel.
Gel böyle. Sağ, sağ.
Dur abi, ben burayı toplayayım. Neden R34'ü kendi garajıma, yukarı Tokyo garajı değil de Hakan abinin garajına getirdim? Siz de bu soruyu merak ediyor olabilirsiniz. Arkadaşlar şu andan itibaren ciddi bir mühendislik çalışması gerekiyor. Ve bu benim tek başıma halledebileceğim bir konu değil. Hatta birkaç kafaya ihtiyacımız var. Güneş, ben, Hakan abi üçümüz kafa kafaya verdik. Akıl akıldan üstündür dedik ve daldık.
Benim aklımda buradan şöyle gelip kırılıp, yani şöyle bir açıyla kırılıp buraya bitmek var. Bütün hikaye şu delikler doğru değil şimdi artık.
Burası daha dar.
Şimdi Şu.
Bak.
Ne veriyor?
Daha az veriyor. Center'dan center'a 74 çıkarıyor. Amortisör falan
Süspansiyon her şey buna kadar aynı.
Öyle mi?
İş burada değişiyor. Tamam mı? Biz şimdi arabanın altına girdik. Bakıyorsunuz birçoğunuz anlamıyor. Bunlar ne konuşuyor diye olanlar var. Bazılarınız da tabii konuyu takip ettiği için ilgiyle seyrediyorsunuz. Ben size kısaca özetleyeyim. Şimdi 4x4'e çevireceğiz ama Skyline'larda GTR'ın şase yapısı bütün Skyline modellerinden farklı. Yani şase kollarının açıları vesaire. Bizim koyacağımız o travers var ya ön tarafta 4x4 takım taşıyacak olan. Onun delikleri bizim şasenin üzerinde yok. Ne yapacağız? Delik açacağız. Fakat biz bu delikleri nereye açacağız? Bunun arasında böyle bir milim hata yaparsak arabanın bütün sürüş dinamiği baştan sona bozulur. Ne kasteri tutar, ne kamberi tutar, ne rot tutar. Hiçbiri tutmaz. Motor bile düzgün durmaz. O yüzden bizim burada 1 milimetre bile hata yapma şansımız yok. Bunun için inanılmaz bir argeye girdik.
Ben diyordum ki şu anda liftin sigortalarını sökelim. Tamam mı? Kıpırdayamaz hale gelsin. Yerden bir yükseklik alalım. Yazalım. Yukarıdan farklı noktalardan mesafeleri alalım. Biz o boşluğun içindeki şu noktayı kaçıramayız artık.
Üçgen yapalım dedin değil mi sen? O benim aklıma yattı.
Ha.
Yani
Ama Güneş de diyor ki arabayı indirip kaldırabiliriz gerekirse.
Referanslar araçtan alalım.
Referanslarımızı sadece araçtan alalım diyor.
katılıyorum. Elimde şöyle bir şey var. Bu aracı değil de Skyline alt ürünü Full Race markası Nissan Silvia'ları S14'leri takmak üzere bir kit geliştirmiş. O kitte de şöyle bir parça çıktı. Yani bunu buraya getirdiğin zaman
Yükseklikleri farklı biliyorsun. Biri aşağıda kalıyor.
ha evet, bu alçak, bu yüksek bu arada. Böyle bir farklılık da var.
O zaman dümdüz oluyor.
Böyle olunca dümdüz oluyor. Çünkü GTR'lar da hani bu GTT, GT, GTT ve GTS'ler aynı. Bunlar düz gidiyor. Fakat GTR'larda bu kavisli.
Ama elinde gerçek motor kulağı var değil mi senin?
Gerçek motor kulağı getireceğim sana.
Nefis referans olur bak. Referans o.
Gerçek motor kulağı blok.
Boş blok var.
Boş blok getiriyorum. Ha tabii şey yok. Motorlar arasında boyut farkı yok.
Motoru 13 mm indirebilirsen yol tutuşu dramatik bir şekilde değişiyor. Çok değişiyor. Hani burada 14 milim daha aşağı alsak motoru çok ciddi şekilde yol tutuşuna olumlu etkisi var.
Ama o, tabii senin araban da öyle.
Ne var? Burada en büyük kütle motor abi.
O kadar alçaltmak
Yani bu buraya bu şekilde bağlanıyor.
doğrudur.
Bana şunun bağlandığı yeri gösterir misin?
Tam tersi abi. Şu şekilde.
Ayırdım.
Ben size bir şey söyleyeyim.
Al, al.
En büyük rahatlığımız ne biliyor musunuz şu anda?
Hı.
Dış ses yok abi.
Evet abi. Aa beyler. Salıncağın uzunluğu farklı.
Hı?
Haydi.
Tabii tabii.
Salıncağın uzunluğu farklı.
Ha, evet.
Her şey başka.
Evet. Ne dedim yani? Bir şey demedim, evet. <laughs> Şeyi de, poryonun genişliği de farklı. İçinden aks geçiyor ya. Problem.
Dur onu bu taraftan ben alırsam daha iyi olacaktı. Aldım.
Kafanda düşündüğün fren sistemi nasıl olacak araba?
Fren sistemi abi şey olacak. ABS'siz olacak muhtemelen.
ABS'siz. Westinghouse yani.
Westinghouse olacak. Westinghouse olacak.
Ha şey değil.
Olacak, okey.
Ama şey kara düzen olacak muhtemelen yani.
Yani pedal box falan yok.
Yok. Bir şey diyeceğim. Çok gerekiyorsa pedal box'a geçeriz.
Sistemi shift ettiremiyorsun.
Yani geçirmemesi için bir sebep yok.
Yo, yani istiyorsan diye hani daha rahat edersin. Çünkü çok rahat tune ediliyor.
Ya onun üstünde yaşaman gerekiyor.
Benim arabada var yani çıt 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 ayarlıyorsun. Bakıyorsun frenlere.
Ben niye pedal box'a geçmedim? Hani orijinal fren sistemini kurayım da öyle bir zorunluluğumuz yok. Ben çok böyle fabrikadan çıkmışa yakın yapma peşine düştüğüm için olmuyor.
Ha, yalnız şimdi şurada sıçarız ABS sensörü olmadığı zaman. ABS sensörü sadece frenlemede çalışmıyor. 100 tane yerde data gönderiyor.
Ha.
Bu arabanın ben ATS sistemini şimdi avucumun içi gibi bilmiyorum. Ben Evo bildiğim için.
Evet.
Altyazı sistemi tık tık olacak.
Tamam ama buradan
Değil mi? Değil mi?
ATS sayımı muhtemelen öyle olacak çözemezsek.
bu sensörden aldığı bilgiye göre sistem bir şeyler çalıştırıyor olabilir. Onu bir araştırmamız lazım.
Tork dağılımı tık tık olacak.
Onun dışında da başka şeyler olabilir. Bilmiyorum. Ya bu başka bir platform. Evo olsa ezberden söyleyeyim şu şudur budur diye ama
Şimdi
Ha, benim ölçeceğim yer çıktı abi.
GTR'de farklı.
ATESA sisteminde bunda yüzde değiştiriyor.
Benim ölçeceğim. Ben şunun peşindeyim hala.
Tamam.
<laughs>
Yani temel mantığını biliyorum ama şimdi dersen ki bana bu sensör nerelere data gönderiyor?
Ne yapayım?
Bu arabada ezbere söyleyemem. Biz niye böyle yapıyoruz ki? Yani insan gibi internetten bakabiliriz de <laughs> arabanın track width'i nedir diye böyle uğraşacağımıza ben sana bakayım hemen.
Zoom. Bir dokun da sonra zoom.
Aynen.
Anam. Bak farklar burada çık. Aa, burada notch var.
Tabii.
Burada senin söylediğin plaka var. Şimdi o zaman hakikaten bir liste yapalım. <clears throat> Motor kulakları artı bacaklar.
Boş amortisör, ön şase bağlantı, ön subframe bağlantıları ve kaster kolları.
Ön subframe bağlantıları derken?
Şu L parçalar. Sizin şurada 15 dakikada izlediğiniz bölüme biz 3 gün sadece hesaplama, ölçme, biçme, parça toplamaya harcadık. Direkt sonucu görmek istediğinizi biliyorum ama muhteşem bir olay oldu. Piyango patladı bize, piyango. R34'ün bütün çalışmalar içinde başına gelebilecek en güzel olay geldi. Oh, bitirmişsiniz.
Tabii. Keşke römorkla gelseydin. Ne habersin?
Vallahi selam. Merhaba. Bu var abi.
Aa!
Aha! Bu var abi bende.
Bu sende var mı?
Var abi.
Tamam, bitti iş.
Var.
O zaman.
Bir dakika. Nerede?
Abi şu anda niçin kullanacağımı bilmediğim bir sebepten ötürü bir kutuda rafımda duruyor abi.
Bir tane mi iki tane mi?
Bir tane var abi. Evet, piyangoda dış ses çıktı. Demiyorum tabii ki, dış ses de piyangoda çıktı ama Nissan 200 SX S14'e oturtmak üzere Full Race'in bir kiti vardı. O kit vardı ama ben bunu Büyük bir kısmını kutuya kaldırdım. Çünkü ben bu arabayı S14'e takmıyorum. Haliyle işime yaramıyor. Ve benim hiç aklıma gelmedi bu kitin benim işime yarayacağı. Garaja girdim. Baktım Güneş'le Hakan abi zaten çalışmaya devam ediyorlar. Ya bir baktım ekranda bir parça var ve ben bu parçayı tanıyorum. S14 için olan kitler içerisinde, kitin içinde bu parça var. Ve ben bunu kullanmayacağım bildiğim için rafa kaldırdım. Tam anlamıyla rafa kaldırdım.
Arkadaşlar şu an yolda görsem tekme atacağım parça. Hakan abi, Güneş Bey <laughs> ve Doğukan Manço tarafından şu an kurtarıcı seçildi.
Her gördüğüne tekme atmayacaksın.
Hadi bakalım.
Hem de astarlı.
Vay be, kâra bak. Keşke bunlar Bitcoin'de de olsa.
Hatta diğer parçaları da alayım ben yanıma. Ya Allah. Üzüyorsun. Gerçekten üzüyorsun.
Ben kaçırdım. Ne dedi?
Keşke bu karlar Bitcoin'de de olsa gibi bir şey dedi. Yani. Fark et, ben Bitcoin duydum ya. Bittim orada yani. Coin'leri çıkar, bittim yani. Aa, anam o parça bize lazım. Bastım gittim parçayı almaya.
Hadi o zaman yola çıkıyorsunuz.
Ben çok yanlış bir şey hatırlamışım. İkisi de var.
Ha, ikisi de var.
İkisi de var.
Oo!
Abi bırak her şeyi bırak. Telefonu bırak gel abi. Gel abi.
<laughs>
Çok güzel. Oh.
Gerçekten çok iyi oldu ya.
Oo!
Ağlarsın.
Müthiş.
95 mi 97 mi boş ver.
Ah, iyi kokuyor demek ki.
Aa, bir dakika. Bunlar tozlu.
O bırak abi, bırak o zaman. Bırak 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 bırak.
Yok.
Hay Allah ya.
Doğukan tozluymuş, al abi onu.
Tamam abi, kusura bakma. Bayağı aynısıymış.
<laughs> Çok güzel be.
Tamam ya.
Ben neyi tek diye hatırlıyorum o zaman? Alalım abi. Ne olur ne olmaz.
Kaptan bunların hepsini alalım mı?
Alalım arkadaşlar.
Bakalım o mükemmel parça ne? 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 Bu buldunuz mu?
Bulduk. Bulduk.
Aynısı mı? Aynısı mı?
Aynısı ve dahası var.
<laughs> Nasıl dahası ya? Aa, değdi yani gitmenize.
Dahası var. Evet.
Aa, hiç anlamam ama.
Güneş gel.
Tamam tamam.
Bak nasıl oluyor burası, görüyor musun?
Ya bıraktınız beni orada ya, çatlıyorum ya.
<laughs>
Ne oluyor ya?
Ver bakayım.
Oldu, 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 oldu.
Ne oldu?
Oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Aa.
Bu iş tamam.
Tamam, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hiçbir falsosu yok mu şu an?
Kutluyoruz.
Hayırlı olsun.
Hiçbir problemi yok.
Bitti.
Hiçbir problem, iş bitti. Bu burada bak, bu buraya böyle geliyor.
Oo, oo, tabi bu yerini de belirledi.
Evet canım benim, bak, bak,
Tabii tabii.
Oo!
bak. Şu delik var ya, gel gel.
Oo!
Şu delik var ya. Gel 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 gel.
Tamam, bitti.
Şu delik.
Bitti.
Tabii.
Bitti.
Ya bu arabayı biz bu akşam biz bu arabayı bitiriyoruz.
Ne seviniyorsun? Ya söylemeseydin de sürpriz olsaydı.
He?
Sürpriz olsaydı.
Şimdi 4x4'e zengin kalkışı diyebilir miyiz?
Her şey diyebilirsin. Şu an ne istiyorsan söyleyebilirsin.
İyi yapılmış bir 4x4.
Sıkıntı yok.
İyi yapılmış bir 4x4 kimi üzer?
<laughs>
Herkesi üzer.
Her şey herkesi üzer. Her şeyi herkes üzer yani.
Herkesi. Bir bizi sevindirir.
Bir biz seviniriz ama çok şaş... Aa.
Ya sen nasıl bilmezsin garajında böyle bir parça olduğunu ya?
Ya ben bunları...
Haberi yok.
Yalnız garajda söylemedik biz bu kadar cuk olacağını ona. Şu an ilk defa duyuyor. Kaç bunlar 17 mi?
Ay.
Ne lazımsa vereyim. 17, 18, 300, 500 ne lazım abi? <laughs>
E peki bir şey soracağım. Bu parça olmasaydı ikamesi ne olacaktı bunun?
8 gün. 8 gün boyunca biz oraya ne parça üretiriz düşünecektik.
Ha
Ne 8, bir dakika, yani bunun 12-14 günü vardı.
yeni baştan mı üretecekler?
Çok samimi söylüyorum. 12-14 günü vardı bu işin. Çok güzel, çok güzel.
Al abi.
Çok güzel.
Bunu almamız lazım.
Bir saniye şimdi.
Aman tanrım, parlak, parlak somun olmazsa.
Burada, şurada abi, şurada, şurada. Anahtarların önünde abi.
Parlak somunsuz yapamıyoruz.
Anahtarların önünde parlak olan. Çok parlak.
Parıl parıl. Buyurun efendim.
Parıl parıl parlıyor. Senin gibi dış ses.
Geleceğimden daha parlak maşallah.
Bugünün özetini söylüyorum. Şurada bak 1, 2, 3, 4.
Ay. Pardon.
Bu 8 deliğin burada nereye denk geldiğini bulmamız gerekiyor. Şaseyi bir parça böyle kaydırmamız, bir parça ileri koymamız, bir parça geri koymamız, al bunu altına taktım olacak bir şey değildi.
Yukarıdan vereceğiz.
Hı hı.
Bu parçalar bize zaten hazır şablon olarak,
Tamam. Aşağıdan sağlamak vermemiz lazım. Gönderemiyoruz.
İyi tamam, buradan takarız.
Burada geldi.
evet, bize deliklerin yerini verdi. Yani biz
Aa.
Ama bu da geçiyor zaten buraya.
10-12 günlük işten
Biliyorum da
Yukarıda
Siz bunu el yordamıyla bulacaktınız değil mi normalde?
buradan geliyor. Bu mu belirli?
Böyle kalp
Mecburen
el yordamı değil.
gözüyle falan.
buradan olacak.
Eski takımın tekerleği nereye denk geliyor?
Oo.
İşte
Bu daha çok içeri.
ya anlatılmaz ya. Şu an ben ne anlat, hiçbir önemi yok.
Kanser de yani.
Vallahi ya.
Hiçbir önemi yok.
Bakın şu deliklerden bahsediyor arkadaşlar.
Evet.
Şunlar
10 günlük işten kurtulduk. Piyango ya bu, piyango yani.
cuk diye oturdu şu an.
Vallahi piyango.
Helal olsun.
Vallahi piyango. Bak, onu koyarsın. Bu çok güzel. İçine oturduğu için bunu çok güzel ortalıyor.
Aa! Küçük uç karıldı.
İçeride kaldı, ne olacak?
Önemli değil. Tamam, çıkarılır o. Bakalım diyorum ben ne yaptığımıza.
Evet.
Zafer inananlarındır.
Anlıyorum.
Ama bir dakika benim...
Yani bu arada bu da bitmiş olacak. Eriyecek yani bu da.
Evet.
Çok uzatmayayım. Biz orada dünya çalışma yaptık. Ben bunları sizin kafanız karışmasın diye mümkün olduğunca sıkıştıracağım. Ama biz o parçaları milimetrik olarak acaba yapabildik mi?
Bunları pul niyetine kullanayım diyorum.
Tamam canım.
Peki bir şey soracağım. Fabrikalar böyle 10 kere üstünden geçerken, sağlamasını yaparken siz nasıl bu kadar eminsiniz hatasız yapacağınıza?
Burada hayvanileri de var, unutma. Her türlüsü var.
Onu en son ölçümlerimiz gösterecek. Ne kadar eminsin? Dört dörtlük olduğuna. Ben %85 falan.
Vallahi. Yok, daha fazla.
Daha mı fazla?
Kesinlikle daha fazla.
90, 95'in üzeri bence. Çünkü zaten oynayamaz
95.
Vay be.
yani.
Sen dışarıdan konuşanlara ne bakıyorsun ya?
<laughs> Ya.
Ya sus, kafamızı karıştırma Allah'ını seversen. %100 eminiz. %100, 100, 100, %300 yapar.
<laughs> Hadi bakalım.
Aynen. İşte bu ya.
<laughs> Tabii %300 yapar. 100, 100, 100, 100. 40 yapar.
Abi.
Tabii.
Dur ben alacağım.
Biz bunu sıkıyoruz ya.
Hı.
Biz bunu ölçülerini alarak sıkalım abi.
Ama önce bir önce...
Biz bir sıkalım abi, boşaltacağız da. Sen sık, arkayı sık önce.
Tamam.
Ön.
Yani gevşeteceğiz daha bunu biz.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi Doğukan?
Okey. Bu olmuyor.
Sen onu sıktığın zaman her şey bir parça yerine oturuyor abi.
Tamam, çok güzel oldu. Şu an çok iyi oldu.
Şu anda biz iyiyiz.
Şu an wedge'ler hareket edebiliyor. Rahatlıkla ve tam yerlerine geldi delikleri.
Oo, oo, oo.
Çok iyi oldu.
Nefis. Payımız var canım.
Hata payını size söylüyorum.
Söyle, şu anda göz karardı.
1,5 milim.
Evet.
1 milim.
Kapat, gidiyoruz.
Abi tamam da yani yeter yani.
Yeter daha.
Bugün 6 mı dış ses? Kaç saat çalıştık?
8 saat çalıştık, ne 6?
8 saat. 8 saatlik bir çalışma. Çok düzenli, çok muntazam gitti. Her şey yolunda gitti. Bizim bu subframe'i ön travers yerine oturtmamız bizim hesabımıza göre 10-12 gün sürecekti. Ama o parçaların ne olduğunu sevgili Hakan abi ve Güneş'le çözmemiz sayesinde 12 günlük işin neredeyse yarısını bugün bitirmiş bulunduk. Yarısından fazlasını bitirdik hatta Hakan abi.
Evet. Evet.
Yarısından fazlasını bitirdik. Yani her şeyde en önemlisi bu subframe'in milimetrik yerine oturmasıydı. Defalarca ölçtük. Bundan daha iyisini yapamayız çünkü her şey milimi milimine oturdu. Şimdi sırada bu parçaları kaynatmak, ön takımı toparlamak ve artık yere basması kaldı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Tişörtleri soruyordunuz. <clears throat> Artık öncelik tabii ki Tomofilya hesabımı takip edenlerde. Oradan gelişmeleri daha yakından takip edebilirsiniz.